İyi akşamlar, hoş geldiniz. Bu basın toplantısına bir hikayeyle başlamak istiyorum. Ben ilk A takıma çıktığımda o zaman biliyorsunuz 3 yabancı kuralı vardı Türkiye'de. Yani 3 yabancı ile oynuyorduk. 8 Türk'le başlıyorduk. 30 sene olmuştur herhalde o civarlarda. Biz bugün yine 8 tane Türk'le başladık. 3 yabancı ile oynuyoruz. Herhalde Türkiye'de bunun bir eşi yoktur şu anda. 8 tane Türk'le oynayan bir takım var mı? Bence yoktur yani. Yani biz orada değiliz ya. O yüzden söylüyorum. Geçen hafta Eyüp maçını 9 Türk'le bitirdik. Bu hafta 8 Türk'le başladık. Bence biraz işin bu taraflarına da bakmak lazım. Bazı şeyleri konuşurken veya eleştirirken. Bu oynayan 8 Türk'ün 3 tanesi de akademi oyuncumuz. Ersin, Rıdvan, Mustafa, Devrim, Kartal. Bilmiyorum başka var mı? Siz biliyorsunuzdur belki. Kendi akademimizden çıkmış oyuncular bunlar. <clears throat> Bizim açımızdan işin bu tarafları çok önemli. Bence camiamız açısından da önemli olmalı. Bu çok kolay bir durum değil şu anda. Rakiplerimize baktığımızda hiç böyle bir durum söz konusu değil. O yüzden bunları niye anlatıyorum? İşimiz kolay değil. Geldiğimde de aynı şeyi söylemiştim. Zor bir süreçten geçeceğiz. İşler çok kolay olmayacak bizim için. Demin televizyona da söyledim. Hiçbir hoca santraforunu böyle bir dönemde göndermez. Biz kulübün menfaatlerini düşündüğümüz için oyuncuları gönderiyoruz. Kulübün yararına olduğu için oyuncularımızla vedalaşıyoruz. Yani kendi geleceğimi düşünmüyorum. Kulübün geleceğini düşünüp planlamaya çalışıyorum. Bence en önemli tarafı bu. Camiamızın ve taraftarlarımızın lütfen bu konuyu dikkate almasını öneririm. Bu önemli bir konu çünkü.